Bu bilgilerden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım 17. yüzyılın sonlarına doğru sadrazamlık yapan Köprülü Fazıl Mustafa Paşa ağır vergilerin bir bölümünü kaldırmış. Yeniçeri Ocağı'nı düzene sokmuş ve orduda düzenlemeler yapmış. Ülke içindeki Hristiyanların yaşam koşullarını iyileştirmek için büyük çaba harcamış ve ayanların güçlenmesini engellemiştir. O zaman yüzyıla dikkat ediyorum. Bakın 17. yüzyıl yani 1600'lerdeyim arkadaşlar. Şimdi bu mantıkla baktığımda Fransız İhtilali'nin olumsuz etkilerinin giderilmeye çalışıldığı söylenir mi? Daha Fransız İhtilali olmadı ki olumsuz etkileri giderilsin. 1600'lerden bahsediyoruz. Fransız İhtilali 1789. Dolayısıyla bu olmaz arkadaşlar. Merkezi otoritenin artırılması amaçlanıyor mu? Evet. Bakın Yeniçeri Ocağı'nı düzene sokuyor. Orada da düzenleme var. Değil mi? Ayanların güçlenmesini engelliyor. Onu bir dengede tutuyor yani. Demek ki devlet otoritesinin artması hedefleniyor. Devam. Halkın üzerinde maddi yükün azaltılması yolunda gelişme var mı? Bak ağır vergilerin bir bölümü kaldırılmış. Bu anlamda da bir gelişme yaşanmış. Cevabımız bu yüzden D şıkkı olur. Osmanlı Devleti'nin böyle bir istekte bulunmasının durumlarından hangilerine yönelik olduğu söylenebilir? Bakın Osmanlı Devleti ne yapıyor arkadaşlar? Karlofça Antlaşması'nın yapılacağı yere 4 ayrı kapı açılmasını istiyor. Bu sayede antlaşmayı imzalayacak olan Osmanlı, Lehistan, Avusturya ve Venedik gibi temsilciler imzaların atılacağı mekana aynı anda gireceklermiş. Böyle bir hedef var. Peki neye yönelik bu? Arkadaşlar amaç şu Osmanlı'da. Mütekabiliyet ilkesiyle hareket edilmesi. Yani biz Karlofça arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin 1683'teki 2. Viyana kuşatmasından 1699'a kadar olan 16 yıllık muharebelerin sonucunda gittiği, yapmak istediği bir antlaşmadan bahsediyorum. Şimdi bu 16 yıl süren savaşlarda Osmanlı yenilmiş. Ama antlaşma yapılacak yere öyle girelim ki hepimiz eşit olarak girelim. Yani Osmanlı yenilmiş bir devlet sıfatıyla girmek istemiyor. O zaman mütekabiliyet yani eşitlik olsun istiyor. Yeni ittifakların kurulmasını engellemeye hayır arkadaşlar. Bunu engellemekle alakası yok. Hristiyan birliğini de böyle yaparak parçalayamaz. Sadece kapıdan farklı anlarda, aynı anlarda daha doğrusu farklı kapılardan girecek. Bu Hristiyan birliğini niye parçalasın? Cevabımız bu yüzden A şıkkı olacak. Hakkında bilgi verilen sadrazamlar aşağıdakilerden hangileridir diye sorulmuş. Yaptığı ıslahatlarla Girit'in fethedilmesini sağlamış. Kim bu arkadaşlar? Girit'in fethedilmesi arkadaşlar Köprülüler döneminde, orada da Köprülü Fazıl Ahmet Paşa döneminde. İkinci Viyana kuşatmasında da başarısız olduğu için idam edilen sadrazamımız Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'dır. Her ne kadar idam emrinden daha sonra vazgeçilse de haber gidene kadar kendisi maalesef idam edilmiş. Dolayısıyla burada cevabımız E şıkkı olacak. Osmanlı Devleti ile Avusturya arasında imzalanan 1606 Zitvatorok Antlaşması'nın maddeleri var. Bu maddelere bakarak yorumlarından hangileri yapılabilir diye bakalım arkadaşlar. Şimdi şöyle. Önceki yıllarda sadrazam ile denk sayılan Avusturya Arşidükü Osmanlı Padişahı ile eşit olacak. Tamam. Bir eşitlik, denklik var değil mi? Osmanlı, Avusturya Devleti daha doğrusu Osmanlı'ya savaş tazminatı ödeyecek.
Taraflarca esir almak, kale işgal etmek yasak, eldeki esirler de geri verilecek. Osmanlı Devleti siyasi üstünlüğünü kaybetti mi? Bakın eskiden önceki yıllarda sadrazamla denk sayılmış Avusturya Arşidükü şimdi Osmanlı padişahı ile eşit. Demek ki Osmanlı eski üstünlüğünü kaybetmiş. Bu var. Avusturya vergiye mi bağlandı? Hayır. Tazminat ödeyecek ama bu vergiye bağlamak demek değil. Vergiye bağlansa her yıl para vermesi lazım. Konjonktürel ittifakların önüne geçildi mi? Arkadaşlar konjonktürel ittifak şu. Mevcut duruma göre devletler hareket eder. Kendilerine yeni bir müttefik ararlar, ittifak kurarlar, işbirliği yaparlar. Bununla ilgili önüne geçildi mi? Daha çok yapılacak mı? Hiç bilgisi var mı yukarıda? Yok. O yüzden kimle ittifak yapıp yapmayacağımızla ilgili bir bilgi yok. Cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olur. Bu gelişme durumlarından hangilerini göstermektedir? Osmanlı Devleti Karlofça Antlaşması ile ilk kez 1. Yabancı devletlerin, ki onlar İngiltere, Hollanda, bunların arabuluculuğunu kabul etmek zorunda kalıyor. İlk defa bakın ve ilk defa Osmanlı ne yapmış? Müzakere yoluyla bir antlaşma imzalamak zorunda kalmıştır. Osmanlı Devleti'nin itibar kaybına uğradığını söyleyebilir miyiz? Ya normalde Osmanlı hiç böyle arabulucu olmadan antlaşma yapardı. Şimdi ilk kez arabulucu var. O zaman itibar kaybına uğrar. Sınırları daraldı mı? Bir şey söyleyeceğim arkadaş. Çok dikkat et. Arabulucu var. Müzakereli antlaşma. Tamam ama maddenin içeriğiyle alakalı bir şey yok ki. Nasıl yapıldığı ile ilgili bilgiler var. O zaman sınırım daraldı mı daralmadı mı bu bilgilere göre bilmiyorum. Osmanlı'nın demek ki diplomatik gücü, o siyasi gücü azalmış. Uluslararası ilişkilerde sıkıntı yaşamış ki ne yapıyor? Arabulucu alıyor ve müzakere yapıyor. Görüş alışverişi yapıyor diğer devletlerle. O zaman cevabım D olur. Bu durum üzerine Osmanlı Devleti'nde durumlarından hangilerinin görülebileceği söylenebilir arkadaşlar. Osmanlı Devleti 17. yüzyılda yaptığı savaşlar sonucunda birden fazla Avrupa devletiyle aynı anda savaşacak güce sahip olmadığını anlamış. Bu doğrultuda hareket etmeye başlamıştır. O zaman ne yapabilir? Ne görülebilir Osmanlı'da bunun üzerine? 1. Konjonktürel ittifak yapabiliriz. Mevcut siyasi duruma, askeri duruma göre hiç daha önce işbirliği yapmadığım bir devletle de işbirliği yapabilirim. Konjonktürel ittifaklar, bölgesel ittifaklar da kurabilirim. Dolayısıyla cevabım 1 olan bir şık olacak. Avrupa'daki mevcut duruma göre o zaman hareket ederim, işte onu söylemeye çalışıyorum yani. Osmanlı Devleti arkadaşlar bakıyor ki Avrupa'da aynı anda birçok devletle savaşmak durumunda. O zaman ne yapacak? Bazıları ittifak yoluna gidecek. Sadece batı yönde seferlere mi girişir? Arkadaşlar doğu ile ilgili seferler de var. Dolayısıyla hani burada böyle yapılıyor, o zaman sadece buraya saldırır gibi bir şey olamaz. Cevap o yüzden D şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi Kutsal İttifak'a dahil edilen devletlerden biri değildir? Bakalım.
Arkadaşlar olmayan soruya çarpı atalım. Osmanlı Devleti 1683'te Viyana'da bozguna uğruyor ve Papa liderliğinde Avrupa'da zaten büyük bir heyecan da var. Osmanlı'yı yenebiliyorlar diye artık. Ne yapacaklar? Osmanlı'ya karşı bir kutsal ittifak kuracaklar. 1683'ten 1699'a kadar olacak. Bu 1699'da çok büyük tarihi bir antlaşmaydı. Hatırlayın, Karlofça Antlaşması. Şimdi bu araya giden süreçte işte bu arada arkadaşlar Osmanlı'ya karşı bir kutsal ittifak var. Bunun içerisinde Rusya var, Lehistan var, Avusturya ve Malta var arkadaşlar. Ben bunu şey derim, hatta şöyle bir yazayım. Marvel derim arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Bakın şimdi. M Malta, A Avusturya, R Rusya, V Venedik, L de Lehistan. E yok. E'yi de ben koymuş olayım hadi. Tamam mı? Onu atalım ama. Bu yok arkadaşlar. Dolayısıyla İspanya burada yok. Cevabımız ne olacakmış arkadaşlar? B şıkkı olacak. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Bakalım, Osmanlı Devleti ile Rusya arasında imzalanan 1700 İstanbul Antlaşması sonucunda Rusya İstanbul'da elçi bulundurma hakkı elde etmiş ve Azak Kalesi Ruslara bırakılmıştır. O zaman Rusların tarihi hedeflerine uygun gelişmeler var mı? Var. İstanbul'da elçi bulunduracak. Arkadaşlar Azak'la Karadeniz'e inecek. Karadeniz'den bir sonraki adımı da sıcak denizlere inmekti değil mi? Ama şimdi bir adım attı hiç değilse arkadaşlar. Bir var. Devam. Osmanlıların Ruslarla olan diplomatik ilişkileri yara almıştır. Arkadaşlar diplomatik ilişkilerin yani uluslararası ilişkilerin yara alması ne demek? İlişkilerin kesilmesi demek. Burada ilişkiler kesilecekmiş gibi bir madde var mı? Yok. Tam tersi elçi bulunduracak, ilişkiler artarak devam eder. Osmanlı Devleti'nin batı sınırı tehlike altına girdi demek. Güzel insanlar, Karadeniz kuzey sınırımızdan bahsediyoruz. Dolayısıyla batı sınırımız değil, cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olur. Karlofça Antlaşması'nı imzalamayan güçler arasında devletlerinden hangileri yer almaktadır diye sorulmuş. Arkadaşlar Osmanlı Devleti'ne karşı biliyorsunuz 1683'ten itibaren bir kutsal ittifak kurulmuş. Bunlarla yapılan savaşlar sonucunda da Karlofça Antlaşması imzalamış ama iki güç kuvvet devlet var ki bunların temsilcileri Karlofça Antlaşması'nda yok, bulunmuyor imzaları. Venedik'in imzası var arkadaşlar ama Rusya bizi tabiri caizse yalnız yakalamak istiyor. O yüzden ertesi yıl Osmanlı ile Rusya arasında İstanbul Antlaşması yapılıyor arkadaşlar. 1700 yılında. Evet, Malta'nın da burada imzası yok. Dolayısıyla Rusya ve Malta Osmanlı Devleti ile Kutsal İttifak'ta yer alan devletler arasındaki antlaşmada bu iki devletin yer almadığını, onlarla antlaşma imzalamadığını biliyoruz. Dolayısıyla cevap D şıkkı oluyor. Bu durumu yansıtan antlaşma aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Bakalım, 2. Viyana kuşatmasında Osmanlı Devleti'nin ağır bir yenilgi almasıyla Osmanlı'ya karşı bir kutsal ittifak oluşuyor ve Kutsal İttifak devletleri ile Osmanlı arasında 16 yıl süren savaşlar yaşanıyor.
Güzel insanlar. Bu savaşların sonucunda Osmanlı büyük toprak kaybına uğruyor. İlk büyük çapta toprak kaybına uğradığımız Kutsal İttifak'la yapılan bu 16 yıl süren savaşlar sonucunda oluyor arkadaşlar. Bu antlaşmamızda Karlofça Antlaşması, yıl 1699. Arkadaşlar her antlaşmayı belki ayrıntısıyla bilmeyiz ama bu antlaşmayı bilmemiz lazım. Tamam mı? Karlofça, tarihimizde Küçük Kaynarca, Sevr Antlaşması gibi bu tarz antlaşmaların ne kadar büyük yıkıma neden olduklarını bilmemiz lazım. Karlofça olacak buradaki cevabımız da bu yüzden notumuzu alalım. Osmanlı Devleti ile Safeviler arasında 16. yüzyılda başlayan mücadeleler 17. yüzyılda da devam etmiştir. Bu mücadeleler nedenlerinden hangilerine dayanmaktadır? Arkadaşlar biz Safevilerle İpek Yolu için mücadele ederiz. Bu var. Yani bu bir ekonomik, iktisadi bir sebeptir. Mezhep mücadelelerinden dolayı yine Osmanlı ile Safeviler arasında mücadele var. Ve siyasi nedenler, sınır anlaşmazlıkları gibi sebepler yine Osmanlı ile Safeviler arasında anlaşmazlıklara sebep olup savaşlara neden oluyor. Osmanlı Devleti'nin 18. yüzyıl başlarındaki politikası Karlofça Antlaşması ile kaybedilen yerlerin geri alınması şeklinde olmuştur. Fakat bu politikanın kısa süre sonra uygulanamayacağı anlaşılmış ve Osmanlı Devleti kaybettiği yerleri geri alma umudunu kaybetmiş arkadaşlar. İşte bu geri alma umudu, yani kaybedilen yerlerin geri alınma umudu ne zaman sona erdi? Karlofça Antlaşması 1699'da arkadaşlar ve bu antlaşmanın hemen ertesi yılı yani 1700'lere Osmanlı, yani 18. yüzyıla hangi politikayla girmiş? Kaybettiğim yerleri geri alayım politikasıyla girmiş. Hakikaten kaybettiğimiz yerleri geri almak için arkadaşlar Prut Antlaşması'nda bize bir ne oluyor? Ben hep burada böyle derim. Prut'ta umut derim arkadaşlar. Prut'ta umutlanıyoruz. Tamam mı? 1711. Ama yıl oluyor 1718. 1718'deki Pasarofça Antlaşması'nda da arkadaşlar Osmanlı Devleti kaybettiği yerleri geri alamayacağını anlayıp bu politikadan vazgeçiyor. Bari elimizdeki toprakları koruyalım diyor. O yüzden Prut'ta umut, Pasarofça'da unut derim ben arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olur.